Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bir aralar yoktum. Yine geldim arkadaşlar. Evet. 12.000K 12.000K yani 12.000 şey kupamız var. Şimdi ilk önce böyle sıra mı gitsek, ne yapsak? Knockout oynayalım. Böyle bir yermiş. Ne alalım? Pink alalım. Evet. Böyle kutular geldi. Birisini donduralım abi. Gelenleri. Evet. Alacağız gibi aldık. Bence. Canlı olsun bir. Oo, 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 oo. Oo, alıyor, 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 alıyor. Of, aldık. Hadi bakalım buradan da. Şimdi bunu donduracağım ben. Vurmazsa tabii. Aldık. Aldık, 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 aldık. Evet, şimdi hemen Frank gelirse alalım onu. Oo, bunu mu alacağız? Hemen aldık. Frank geliyor. Wow, Frank. Piper var. Piper, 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 Piper alacağız. Hadi. Piper almamız lazım. Çat. Aldık be. Aldık be, aldık be, aldık be, aldık be. Evet. Böyle kupa kazanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapıyoruz. Başladık. Hadi. Hadi vurmamız lazım onu. Vuramadık, hayır. Evet. Şu koltuğu alabilecek miyiz? Aldık. Ama ikimizi de öldürdü Colt.
Takım arkadaşı gelmedi. Yok şu an. Ultisi var. Hadi dolduramadık onu. Öleceğim, öleceğim. Vallahi billahi öleceğim. Öldüm diyebilirim. Hadi şuna vur şöyle. Of, aldık onu. Abi şu koltuğu da alabilsek çok iyi olacak da. Yok, koltuğu alınmaz. Şuna vur. Oh. Şu bir de olsun abi. Aldı. Aldı. Evet, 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 evet. Koltuğu da alamadı. Şöyle bir şey yapalım. Başka birisini seçelim. Ne seçelim? Gaz. Yok lan. Olmaz ya. Colt. Başladık arkadaşlar şimdi. Tım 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 sahur geldi. Bakalım nasıl olacak. Evet. Allah. Çat attım ona. Abi tek ben kaldım. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır abi. Hayır, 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 hayır ya. Olamaz, olamaz. Hadi, hadi, hadi vur onları, vur. Allah vallahi vurdu. Çok diye şuradan da şunu atalım. Çat öldürsün hadi. Öldür onu, öldürdük. Öldürdük. Öldürdük, öldürdük, öldürdük. Çat diye şunu da öldürebilirsek. Allah. Ölme sen, ölme, ölme, ölme. Çat attım vallahi billahi. Hadi onu öldür. Öldürdü be. Öldürdü be. Evet. Bir şey kaldı. Bakalım. Atalım şöyle şunları, hadi tüm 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 sahur. Öldürecek, öldürecek, öldürecek. Hiç şey yapmayalım, öldürecek. Allah. Öldürdü. Arkadaşlar Rico olacağım. Adam çok iyi oynadı. Rico nerede? Rico, Rico, Rico.
Geldik arkadaşlar ve iyi bir takım geldi onlara. Bize de iyi bir takım geldi. Haydi bakalım. Evet. Edgar neden atladın Edgar? Ölürsün, ölürsün, ölürsün orada. Hadi. Allah. Hadi şunu şuradan öldürebilir miyiz? Ana bizim şey öldü, Ronaldo. Bu da öldü. Öldüm ben ya. Hadi. Abi çok zor ya. Çok zor ya. Çok şuradan. Hadi şuradan al onu. Hadi be. Öldük ama şöyle Ronaldo duruyor. Neden atladın oraya? Hadi vurun onu, alırsınız onu, alırsınız. Ve aldık. Şuradan şöyle. Çok diyorsun anam ya, anam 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 anam. Allah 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 Allah. Gidiyoruz gidiyoruz. Alırsınız da onları. Allah Allah. Evet atladı. Olmadı. Ya Ronaldo yani Piper da öldüremez onları. Öldüremez. Kupa kaybetmeye başladık arkadaşlar. Yeni bir yere daha geliyor. Bu sefer hesaplaşma oynayacağım ve üçleme. Karakterim de Carlos. Kazandık. Evet arkadaşlar. Şimdi bir maça daha giriyoruz. Az önce galiba görünce
Gerek de yanlardan mesela deliklerden
Arkadaşlar. Alalım büyükleri. Altına şöyle. Anam anam anam. Öldürecek, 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 öldürecek. Oo. Anam ikisi de öldü, ikisi de öldü, ikisi de öldü, ikisi de öldü. Allah. Oha, oha. Anam öldüm. Öldüm. Alamadım, alabilir miyim? Anam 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 anam, alamayız, alamayız, alamayız. Oo. Bir şey oldu, hadi. Alamayız, alamayız. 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 Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şu şeyi de alalım. Ender çıkar. Bir tane daha maç yapalım mı? Şu iki çarpıya ben bir kasayım, onu da açalım. Şimdi videoyu da durduruyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kazandık bir tane daha. Hemen şunları açalım. Yayınlar size.